Ayaklarınızı göremiyor ama.
Gel oraya gitme. Geç şöyle. Aynen öyle.
Önünüze mi geçeyim? Arkası. Ayaklarınızı hiç alamıyor. Arada da ayaklarınızı kaldırıyor.
Çok yüksek. Baba.
Bir kovadan aşağı akar dereler akar.
Yavaş yürü.
Bir kovadan aşağı akar dereler akar. Güzeldir yaylaları biri birbirine bakar. Güzeldir yaylaları biri birbirine bakar. Oyna bir oyna kollar çubuk olacak. Oyna bir oyna kollar çubuk olacak. Horonda oynayanlar daha dik oynayacak. Horonda oynayanlar daha dik oynayacak. Duydum tulum sesini ben de çalarım onu. Duydum tulum sesini ben de çalarım onu.
Ağır ağır. Şey, her oyunun bir sesi var.
Şu bizim gençlerimiz oynar hemşin horonu. Şu bizim gençlerimiz oynar hemşin horonu.
Her oyunda
Oyna bir oyna kollar çubuk olacak. Oyna bir oyna kollar çubuk olacak. Horonda oynayanlar daha dik oynayacak. Horonda oynayanlar daha dik oynayacak.
Ee, bak bunun kol oyunu böyle aslında bak. <laughs> Sen kolunu bana bırak, kolunu bana bırak.
Al yeter.